If they try to bite, I'ma bite back, man.
Başladık.
I just swipe that, I need residuals. But it's just some stuff I won't let her do. If I get this shooting this RPG, I need props I can step a do. This the right one. <clears throat> I been had it pinned on my schedule. I been did my work like I'm said to do.
Bakalım yayına abi tarafından.
They tried to front on me, end up ahead of you. Okay, oh yeah. Moving all day, I got better do. And you only get that one up if I'm letting you. I did everything that I'm said to do. If they bring the money, I'm betting you. It's a problem, I solve it. Step back my shot like it's harder. Like still go farthest. Trust me, it's cool, we the largest. Probably do good for a bargain. Like look what they started. The problem, I wanna dish them. I can never miss them. That's the issue. Been plotting on my new victim. I could go and get them. Might enlist you.
Ben niye giremiyorum şu an yayına?
But it's some stuff I won't let her do. If I get this shooting this RPG, I need props I can step a do.
Neyse.
Okay, let's do it. Okay, let's go. Get some break, what you better do. I been multiplied on my revenue.
Tek kişilik yeniden.
Told them I'm two steps ahead of you. The mission complete when I say it is. Don't hear too much that was said to you. Okay, let's do it. It means if I feel I won't take it there. Pull the full, but I'm a better do. Been a go, but it's just some stuff I won't let her do. If I get the shoe in this RPG, I need props I can step it. Let's do it. They tried to get me with spike traps, they know I'm like that, smooth like a criminal. If they try to bite, I'ma bite back, man. I just swipe that, I need residuals. But it's just some stuff I won't let her do. If I get the shoe in this RPG, I need props I can step it do.
Hadi bakalım.
This the right one. This the right one. This the right one. Okay, let's do it. This the right one. This the right one. This the right one. Okay, let's do it.
Hop.
Okay, let's do it. Break what you better do. I been multiplied on my revenue. Told them I'm two steps ahead of you.
Giriyoruz.
The mission complete when I say it is. Don't hear too much that was said to you. Okay, let's do it. It means if I feel I want you for, but I'm a better do. Been a go, but it's just some stuff I won't let her do. If I get the shoe in this RP.
Hop. Güncelleme çok güzel ya. Yeni yeni silahlar eklendi. Kalavi köpek patladı. Kazmalar, ay, şarkı eşyaları kullanılabilir hale geldi. Kazma veya süssüz olarak. Hadi bakalım.
<coughs> Oo, aynı yere atladım. Burası zaten boş olacağını sanmıyorum. Küçük ama çok işlevli bir yer. Şunu indir, bir de şunu indir. Şu nadir sandık mı, normal sandık mı? Normal sandık. Yanlış bastım. O bir izleyici olmuşuz. Şunu da hemen indirelim. Şunu şuraya atayım. Kaçmam gerekirse kaçarım. Önce bir loot yapmam lazım. Yayına kim gelse bir chat'e yazabilir mi lütfen? Chat'te biri var ama mesaj yok. <coughs> Tak tak. Dayı tak tak değil lan bu.
Aa, yok olmuş. Oğlum bir dur lan, oyun daha yeni başladı. Bu kadar çok ölmemen lazım yani. VS'ye girdi. Sıktım. Oyuncu bitti diyor. İlk kilimde adamı öldürdüm. Adam bitti. Hayır. Hayır ya. İlk kile, ilk erken öldük. Bir kill alıp da. Ya bir yeni indik, bir durun be. Adam havadayken beni izlemiş. İndiğim gibi sarıyor. Al işte. Al işte ya. İndiğim gibi de ölmem mi? Bu kadar da olmaz be oyun. Boş bir yere at bari de. Yaşama ihtimalimiz olsun. Bir de şey de çok saçma. Ölüyorsun, yeniden doğduğunda önceki öldüğün yer bak. İki önceki öldüğün yer. Niye? Rastgele bir yere at işte. Ya. Yok, direkt gittik zaten. <coughs> Şurada adam var ama hiç uğraşmayacağım onunla. Önce şu kalkanı basayım. Envanteri kötü olsun da kolay öldüreyim be. Ya da öldürebileyim. Umarım benden daha iyi loot'un vardır. Varmış. Benden daha iyi loot olunca öldürdüğüm adamın loot'una çöküyorum. O da iyi bir şey ama eğer loot'u çok iyi olursa da o beni indiriyor.
Şunu almayacağım. Yeşil olsa da bu tarıyor en azından. Hızlı hızlı indiriyorum. Bunu da tarıyorum. Diğerini yine tarıyorum. Onu da sıkacağım, değiştireceğim, tarayacağım, geçeceğim. Sert, sert vuruyor da çok yavaş. Bana hızlı bir şey lazım. Sohbet edecek de sözde kimse olmadığı için yayında. Bilerek aldım hız. Ha, tamam ya. Oğlum sonsuz şey vantuz atarı var herifin ya. Paraşüt açınca yeni indi sandım. Bir baktım vantuz atar atıyor. Dedim herhalde yüksek bir para zıplama falan attı ama o vantuz atar oyunun en iyi vantuz atarı. Direkt hatta en iyi silahı. Bak işte ben ona yapıyorum, onlar bana yapıyor. Niye sifon yok? Sifon olmayınca böyle oluyor işte.
Okay, let's do it. Get some break, what you better do. I been multiplied on my revenue. Told them I'm two steps ahead of you.
Yayın zaten sıfırda.
Complete when I say it is. Don't hear too much that was said to you. Okay, let's do it. It's me if I feel I won't take it then. Pull the full, but I'm a better do. Been a go, but it's just some stuff I won't let her do.
<clears throat>
Shooting this RPG, I need props like a stepper. Let's do it. They tried to get me with spike traps, they know I'm like that, smooth like a criminal. If they try to bite, I'ma bite back.
Hop, hadi bakalım.
They had to swipe that, I need residuals. But it's just some stuff I won't let her do. If I get it shooting this RPG, I need props like a stepper do.
Girdi.
This the right one. I been had it pinned on my schedule. I been did my work like I'm said to do. He tried to front how we end up ahead of you. Okay, oh yeah. Moving all day, I got better do.
Godzilla da 17 Ocak'ta gelecek. Lan. Oğlum. O nasıl oldu? Son ben katıldım ihtimalle biri benden daha önce girdi. Öldüm o yüzden. İlk defa böyle bir şeye denk geldim.
Okay, let's do it. Get some break, what you better do. I been multiplied on my revenue. Told them I'm two steps ahead of you. The mission complete when I say it is. Don't hear too much that was Said to you. Okay, let's do it. It's me if I feel I won't take it then. Pull the full, but I'm a better dude. Been a go, but it's just some stuff I won't let her do. If I get the shoe in this RPG, I need props like a stepper. Let's do it. They tried to get me with spike traps, they know I'm like that, smooth like a criminal. If they try to bite, I'ma bite back, man, I just strike that, I need residuals. But it's just some stuff I won't let her do. If I get the shoe in this RPG, I need props like a stepper do. This the right one. I been had it been on my schedule.
Biletler de şu müzik biletin yeri çok güzel.
I been did my work like I'm said to do. He tried to front how we end up ahead of you.
Dolu.
Okay, oh yeah, and all day I got better do.
Level yaşıyorum.
And you only get that one up if I'm late.
Snoop Dogg'lu.
I did everything that I'm
İlk Mükü geldi. Snoop Dogg da çok iyiydi ya. Bir de şu eşyaları kazma veya sırt olarak kullanma da çok iyi. Kazma bulamadım mesela, buna taktım bunu hemen. Ve bazı gitarlar harbiden güzel böyle kazma olarak kullanabileceğin türden. Başlasak artık. Çok güzel olacak. Ya ben tam sonda katıldım. İhtimalle benden önce biri girmişti. Bu arkadaş örneğin hiç para vermemiş. Bir Juice WRLD kazması kullanıyor, bir de Snoop Dogg kullanıyor Noel Baba. Pompalısı da benimkinden daha iyiymiş. Oo.